Hello, kolay gelsin.
Sağ olsun Muzaffer abi.
Ne yaptın Süleyman baba?
İyi canım, sen yaptın, iyisin.
Süleyman kanka çok zayıfsın ya. Vallahi. Biraz kilo al la. Acayip zayıfsın yani ha. Helalim var Süleyman.
Evet arkadaşlar, iş yapmaya devam ediyoruz.
Ha.
Darboğaz'dan çalışıyoruz.
Bak bu da öğrendi işi. Evet evet bakın bakın şimdi Muhammed Usta'ya bakın. Şu mala sanatına bakın. Ahmet yukarıda. Şimdi balkon alanlarını tamamlıyoruz. Evet Muhammed acayip mala kullanıyor maşallah. Ahmet de orada. Devam ediyor. Ahmet. Ahmet. Süleyman.
Çek baba çek.
Kim kalaycıydı Ahmet? Süleyman.
Hayır mani abi.
Kalaycı kimdi kalaycı?
Ahmet.
Bizim bir kazan var, o kalaylanacak da. He?
Aptal, Aptal Ahmet çek.
<laughs> Allah Allah.
Selamünaleyküm usta başı Muzaffer abi.
Ha adamsın var ya.
Yeni yıldızlı başkanım.
Aynen öyle.
Aynen baba.
Bizim büyük muhtarı.
Bak Ahmet yukarıda. Güvercin gibi yukarıda sekiyor. Keklik gibi.
Arkadaşlar şaka giymeyin de Muzaffer abinin şakası.
Giy baba giy. Giy baba.